Məhəbbətli aziz yurttaşlar, mənə biz bu gün 2022-ci il günü Tərbiq kışlaqı, Şavat mahallasından axıb ötvücü Tasqa kanalı və Xazaras tuman <coughs> kanalının boyunda 2 ortalığında inanc yerləşən Tasqa kanalına qaraşlı yerdə durubmuş. İnanıb edik ki, musulları bu Dövlət Selarə İliğəssə Kanalılar Başqarması Atamuratov Maqsud əkə uprodaq başkarmanın başlığı ina. Bu sizin hududunuzdaki musullara karan ina. İkinci de Tumana, Kurban Boyu, Ruslan Bey ina. Ha, bana Atmetke'den yani çıkıp gitken sen, Atmetke'ni uygansan dediğine, o pradik teşkilatı, atamaratı mahsus eke ina. Atmetke'm yok ina. Bu hadımlarınız işlemi de Musurhan'a ina, musur hana bile danışmışız mümkün. Bir hiçbir adam karını alıp ne ufradik teşkilatı, ne <laughs> ekoloji kadınları ile bir karını alıp musulunu tazalaş ya ki başka iş bilen şu kullanmıyordular. He bulganı kullan, nakonun iş faaliyetini apart durdu. Dediler Bu oylara, çukurlara karanak yine. Abi birden benim alıp durgan kum yerimin 5 metre oy bir yer. Su çıkıp durdu birden su. suv chiqib turibdi bu yerda menikinda suv chiqqan emas hali отmetkani o'lchab ko'rib hech biri donishmaydi faqat atmeткadan tushib ketgansan отметкаdan ctushib ketgansan deydi atmetkadan ctushib ketganim yo'q faqat aтmеткani sizlaring hodimlar urodik tashkilot xodimlari bilmaydi ko'rib oling urodik tashkilot sizlarni hudud musorxona bo'lib yotibdi o ekologiya qurbonboyev ruslanbek hazaras Tuman ekologiya bo'limi başlığı. Gövrü balina. Bütün musurkana bir Bize bir tebbekarlık kılamız. İşlimiz. Şu kumdan faydalanmamız, Kuruluşlarımıza kum gerek. Devletimiz tam anlamıyla olayken kuruluşlara dep bir kılsak he burada teşkilatın teknik şeritine bu demişimiz yürüyün teknik şeridi atamuratop, bu size tek işli ekolojiye yine musulları görün lan işi musullayna. tasaka kanal bilen Hazaras Tuman kanalının boyundaki ortalıkındaki zon Fakat Upra'daki tehlikeli yer bu. Yine ekoloji adamlar. Bu musulla bilen Danışçı Çıkın Bunu bu bu bir tozalanla bu bıçığı attı bu. Upra'daki teşkilat kadınları işlesin bula. Fakat devletimizin tekin pulunu yiyip bizlere tedbir çalara toz kılık etip bu işleri kılıp durdu yine. Yine o çukur, musul kanı bulup yatıp da yine. Ağzı bu kadar kalasa başka illerine bir artıp veremem bir yeri. Köyünçeli bana basımı kezip atamur ateke. Maksut teke atamur atıp. Yine. Görüp anlayın. Tastaka kanalın boyu yine. Yakşı bir kumluk. Yenə. <laughs> Musur xana bilib yaxdı hududlarınız. Hududu bir öyrənib çıxıb. Bir hududu tazalab quralı Musurdan. Bir də nə ekologiya var, nə Ufra digi təşkilatı var. Volğanı bir təbricara toz qulluq ətşi. Belədir bu xodimlər. Yenə görünən Musur xanaları ilə uçkul, çaqalaq, çuqalaq yerləri. Yine bana çok oysan yer dediler. Benim konum çok oysam kon yürüyün müydü öde? Tol kuk batıp yutup getirdi. Yine su çıkıttırdı yine oylu. Biri kim teknik şartını kim beredi? Kim bire karıydı? Ne ekoloji ne ufradı teşkilatları tazalamaydı bire yine. Musur bir attı yine. Yine. Musullara karanla boyuna bu cıgırı bir atat. Yazı bilen şu gibi bir su çıkıp yatıp da ona. Yine görü balımla upradık teşkilat kadınlara Yine fakat kumun beni attırgan mı yok? Yine gece gündüz kum alınladı şu ellerde. Ne kanun revişte. Bize ki kanuni revişte kum alıp muz Hem de idara ruhsatımız bu. Şunda he, atmetçeden çiçek getirsen de işime halakıt verip gündü adamı aparasılar. Gör bana kum alıp duran yerler. Şöyle bütün kum edi. Şöyle. Gece gündüz kum aladılar bir Gelip bir yerden saklan da yine. Kurum beni saklıysa iki yıldan beri tebrik çalıkma toz kulluk et. Bu upradik başlığı atam rahatım, maksuz ege bu yefsiz yeti geçli. Yine alanı yattı attı yerden kum. Tıprak yine. ina kum, tıprak alanı yattı yine şöyle. Kerif soğutla bari yine şöyle. Niçin bulara karamıyız? Fakat beni bir, bir doktor atış maksatında nasıl o? Bir de inat kumla alana bir hatta, her gün, her saat, her gün gece. Fakat bana nispeten edavatsizlik, edavatsizlik kılıp dursun İnan yine şu Tassaka kanalının çap kurağındaki musulları neleri görsatıp ötemen size atamır atıp ki buradaki teşkilatının Rahberi siz, ikinciden Karez'in vulayeti ekoloji komitesinin başlığı Atabek Kliçobek'e yine kırban bayıp Tuman ekoloji bölümü başlığı yine kırban Ruslanbek görüb alın yine. Ekolojinin buzla ipin oladı Her kim öz hududuna iyilik etişi gerek deseler bana. Yine özlerinizin hududlarınızı özleriniz tazalım da. Bu prodükte bir an bir kişi devlet için, halk için hizmet kılıp durgan yok. Bütün tebbirkarları eziş, kum alıp durgan yerleri kanuni bu ham doktatış maksadı. Çünkü kellarıktan, kellarık bu muydu? Ne? Görüp musulları, ekolojiye, bu pratik teşkilatı, yine silahın hudut eken bir, hudutlarınızı tazalanla biri. Yine yine şu Tatsaka kanalının boyundamız hazıram. <laughs> şu Şavat mahallesi ne kere Şavat mahallesi ne akıbı Tasaka kanalı boyu ino yine. yine birden gece gündüz kum alınadı. Na kanunu revşte girediladan X katırçılar, konçılar Kum ala Bize kanunu revişte bu sakam Üzeri hem meydana teşkilat toz kıllık kıladı Yine şöyle gelinle Pradik teşkilatları Şöyleri saklaş gerek Yine na kanunu revşte atmet gelin hem şirketken bir atmetken yok, hiç vece yok. Özü ku aslı atmetkeni bir bile dağınam yok eken. Bütün ağzaki dilde iş beceride kendisiyle. Aziz upradist hadımları. Yine aziz yurttaşlar, azar şu Hörmətli mütəssəddiq xadimləri Upradək təşkilatı, ekologiya təşkilat xadimləri görüb alınmayına, hazır o Şərq qışlağı, Kamalat məhəlləsinin Aqobətüçü təsəka kanalının çəp qırğığı da var. Bir, ina su çıxanda bir münətet edərlər, ina. Hörmətli Upradək başlığım, atam rahatı, məqsədə gəlin. Bu yermanı karaşləməz, karaşı, karaşı bolğanaməməsi, ina. Onu niç ekskavator şolar bolsam girib kumunu alıp taşkarga çık gitediler. Gece ya ki gündüz bunu <laughs> hiç kan korukla ya ki başka iş kılmıyorsa Fakat ben atmet yediğin çikenimi kıdırasala. Benim alıp durgan yerimin kumu yine, bir de iki metre belen. Su çıkan da bir bu aytadılar Su çıkıp durdu Birileri hiç kim kara Fakat iyi geldi yer bulgan benim yerimi teknik bızdın teknik şarttan çıkıp getdin Yalhan yalğan məlumat verib məni iştirak etdirən olub yürüdülər. İnə. Fradik təşkilatı başlığı atamratı məqsədə görüb alınla su çıxanda bir bunu aytadılar inə. Mə çəkət mən kumu oyub aladan bolsam mənim xonum ödə yürülmədim, yürülmədim. Heç vəc yürülmədi inə. Yürüb alın inə. Üşü üşün çəkdiyi illərə texnik shartni buzgan texnik shartdan ctishgan suv chiqib turibdi deyiladi hozir shu o'sha qishloq kamolot mahallasini shu yerdan yana bir 500-600 olti yuz metr shu <coughs> yursak muсsорxonani ko'rsataman sizlarga мусor bo'lib yotibdi shu uprodikin yeri bo'ladigan bo'lsa shukr ekologiya shu'ra xo'janchilik kessa uprodik xo'jaychilik kessa mусоrxonani ham ko'rsatib o'taman sizlarga hozir hurmatli mutasaddilar bu ve ekolojiye kadınları. Yine Kamalat Mahallesi'nden akıp ötücü Tassaka kanalının boyunda durup hazır. Yine bir de ki Musul'la bu teşkilatları, yine Gürban'la bir de musullara. Musul'ları. Yine ekoloji kadın Ruslan Bey, siz dün halal işçisiniz ki, yine işçileri tazalatın halal işçisiniz atamar atıp masu ikinci de siz dım halal işeseniz halal devletimize fayda getirip oturan bozsanız şu musulları tazalatın üzerinden tebbir çalar asıl içeniz bu musul kanalara karanlığı bina ağzım ya musul kanalı iğne kubir <laughs> bunu bir görü bir hudut sileke bozsa ufra değil hudut hudut bize ki atmetkeni bozup sağan Dep bir kimete şıtrap ettirgen bulu bir sulak uyna. Kudut silek oza tazan ola ina yerine. Yine Musurhan ina karan ola bir yerine. Yine Musurhan ana bulup yazı yatadı bir yer. Yine şişe sınıklı bir kudut silek oza kuma yakınla. Dikalı oge. Sen halal iş yesen. Ufura dek sen halal iş yesen. Birin ekolojiyenin humoya kılış bölümünde işlesen. Büro hudutun hudut meni ki de hudutun iyi gelirse yine şu musullar ha. Şunu bir adama verirse inşir. Bir çeyyesini alış için ya ki bir Bağat için şu musulları tazalab, şu musulları taşatmayın. Şöyle bir kocalık bakıp faydalanmadı. Bu upradik teşkilatı faydalanmıyor. Faydalanmıyor. Bu organın musulları için İna koyuptu birileri. Fakat toz toskunluk etişi bile de ki teşkilatı. Böyle ekolojiye kaldımlar yine. Yürün de musullar yine. Yine bir mertebe anam göstereb deme. Musul Yine öde bana peçana musul kanaları. Ana, qurbonboyev ruslanbek Xazaras tuman ekologiya bo'limi sen halol ishlaysan ura tashkilotlari sizlar halol ishlaysizlar hududlaringizni yaxshi himoya qilib o'tiribsizlar musor tashatmin, tozalab o'tiribsizlar rahmat sizlarga ishlab yurganlaringiz uchun davlatning oyligini olib